Ah ne güzel bir gün. Bugün günlerden neydi ya? Unuttum. Neyse hemen anneme sorayım. Ah ne güzel bir sabah. Hemen gideyim gideyim hemen hemen. Annemin yanına gitmeliyim hemen. Annem nerede? Ah anne. Yaşasın. Annemin yanına geldim. Şimdi konuşabilirim. Anne yemekte ne var?
Yemekte bir şey yok tatlım. Markete git al.
Ama anne. Ama olamaz. Neyse markete gidip almam gerek. Hemen hazırlanayım. Anne ama markete gitmem için bir şeyler almam için para gerek.
Tamam canım, buyur hadi al bakalım paranı.
Evet param oldu. Hemen şimdi markete gidip eşya almalıyım. Anne kapıyı açar mısın?
Tabii ki yürü tatlı canım baklava. Hadi bakalım, açtım bile.
Ay, hemen koşayım koşayım koşayım. Geri döneceğim. Yaşasın, hemen markete gideyim. Hemen markete gireyim. Ah, markette hanım. Ben birazcık eşya alacağım da poşet alabilir miyim?
Tabii ki hemen şuradan.
Hemen poşet alayım. Kendim alabilirim, merak etmeyin.
Aynen.
Hem dondurma almayacağım. Sağlıksız. Pizza da alasım yok. Sabah sabah pizza yenmez ki. Ah, su almak istiyorum. Su alayım. Hem süt de alayım. Biraz da enerji içeceği gerek. Kola da olmaz olmazı. Hemen aldım. Ah, önümde bir sıra var. Bari bekleyeyim. Bu bana bir garip geldi de olsun.
Pardon, ben bunları alacaktım. Kaç lira tuttu? Tabii ki hemen hesaplıyorum. 200 lira. Alın şu paraları. Tamamdır.
Ben bunları alacaktım da kaç TL tuttu acaba?
Hesaplıyorum hemen. 65 TL 50 kuruş.
Tabii ki de. Alınız. Ben gidiyorum. Bay bay.
İyi günler.
Hemen evime döneyim. Anne, anne kapıyı aç.
Tamam meleğim.
Ah, hemen girdim, hemen girdim. Eşyaları aldım anne. Aldım, aldım. Yaşasın, yaşasın. Ben artık büyüdüm. Yaşasın, yaşasın.
Aa kız beni de heyecanlandırdın. Daha demin çok saçma şeyler soruştum ya. Çok heyecanlı oldum da.
Anne hadi al, vereyim ben sana şunları.
Ay dur kız, üstümü değiştireyim. Farkına varamadan sanki üstümü şey yapmışım gibi geceliğimi çıkartmam gerek.
Of.
Anne sen benim gördüğüm marketin neredeyse aynısısın.
Evet lazım.
Öyle mi? He, tamam. Hadi ben birazcık televizyon izlemek istiyorum. Ay, hemen televizyonu açalım.
Tamam.
Bozuk bu televizyon ya. Çalışmıyor. İnternet mi kesildi?
Ay bilmiyorum kızım ya.
Öf. Çok sinirlendim. Elimde de bu kaldı. Heh. Ben şimdi ne yapacağım? Ben istediğim odaya gidip dinleniyorum. Heh. Şu gizli odada olacağım.
Kızım.
Öf, anneme bari vereyim de şunu. Hadi artık anne değiştir.
Tamam kızım.
Oh, kıyafetini.
Hadi kızım kahvaltıya başlayalım. Çıkart hadi bakalım.
Heh, anne ben sana vereyim, ben yaparım. Ah, bu marketçi abla bizim kapımıza gelmiş.
Buyurunuz, girmek isterseniz girin, biz kapıyı açtık.
Giriniz.
Dükkanım yanıyor, yardım edin Allah rızası için.
Hem öyle mi? Aa, yaşasın itfaiyeci olacağım. Aç anne kapıyı, aç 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 aç.
Kahramansın sen kızım.
Koş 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 koş.
Dur kapatalım kapıyı, durun.
Hemen itfaiye şeyini almalıyım. Koşmalıyım koşmalıyım. Dükkanınıza yardım edeceğim. Sizi kurtaracağım.
Ay hiç de kahvaltı yapmadık kızım ya.
Aç aç gideceğim anne. Dur. Şuradaki yiyecekleri biraz yiyeyim. Oh.
Umarım söndürmüştür.
Gecenin bir saatinde gideceğiz ya.
Nefis nefis nefis. Olamaz. Bir kapının önünde dans ediyor. Gitti gördüm.
O benim dükkanımı yakan kişi.
Hey sen. Bankaları almış. Onu görmüştüm. Heh, her yer kötü olmuş.
Teslim ol hemen.
Baksanıza her yer.
Olamaz. Parayı çalmayı unutmuş. Sadece kasanı patlatmış. Ah, kurtulduk.
İnanılmaz bir
Hemen şuna bir şeyler yapmalıyız. Aha, aklıma bir fikir var.
koşun.
Hemen ona silah bulmalıyız. Polis merkezine gideyim.
Tamam hadi gidelim.
Ben polis merkezinden silah arayacağım.
Tamam hadi.
Koş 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 Elif. Hadi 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 koşmalıyım. Heh, şuradaki silahtan alayım da. Görsün o gününü. Nerede bu?
Şöyle sağa doğru gitmişti. Hadi gel şu sağa gidelim. Sağ tarafa gitmişti o.
Ben de o yerlere gidiyorum. Hepimiz arayalım. Onu bulacağız.
Tamam ben de sağ tarafa gideceğim hatta.
Ha, hırsız gördüm. Kaçıyor. Teslim ol.
Hemen teslim ol. Hı, sen çabuk polis merkezine takip et beni.
Neyse ben şöyle gideyim.
Polis de var yanımızda. Tamam mı?
Ay inanamıyorum kızım. Kızım sen neredesin?
Hı. Polis merkezine geldim. Şimdi ona göstereceğim gününü. Hadi gel bakayım şuraya. Hapisten de kaçarsan daha kötüsü olacak. Gir bakayım. Hemen şunu açayım. Gir. Bir daha da benden bir şey isteme. Hı.
Hop, gidebilirsin bakalım.
Ay, yaşasın. Onu bulduk. Yaşasın. Hırsızmış işte. Baştan tahmin etmiştim.
Hadi kızım eve gidelim. Ben seni takip ediyorum.
Ah doğru ya. Çok gece olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Misafirsin. Sen de bizim eve gelmek istiyorsan gelebilirsin.
Yok teşekkürler, ben kendi evime çıkayım.
O zaman biz gideyim anne. Haydi koş koş koş. Koşalım.
Ay kızım bir kahramansın. Büyüyünce daha büyük kahramanlık yapacaksın. Ay beni kurtardın. Beni çok mutlu ettin. Beni çok sevindirdin.
Yaşasın anne. Teşekkür ederim anne. Kapıyı açar mısın? <laughs> Gidelim.
Açtım, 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 açtım.
Hadi sen de biraz şunlardan ye. Ben sana veriyorum.
Hı, aldım kızım.
Oh, artık evin temizliğini ben yapacağım. Ah, alamıyorum. Çok ağır.
Ben süpürürüm kızım. Şöyle süpüreyim.
Küstüm.
Ama kızım sen küçüksün de bu yaşlar için.
Hem bari uyumaya gideyim.
Tamam şöyle şuraları da süpüreyim.